Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber arkadaşlar yeni bir mücadele geldi Brawl Stars'ta. Bugün buna bakacağız. Evet, mücadelemize bakacak olursanız herkese ücretsiz bir arkadaşlar mücadelemizin ismi. Yine sonsuz canlı bir mücadele arkadaşlar ve mücadelemize elmas kapmaca, sıcak bölge, knockout'u görüyoruz, ödüllerimizi görüyoruz ve mücadele ödülümüz de gençler Bibi. Eğer Bibi'niz yoksa arkadaşlar buradan ücretsiz bir şekilde e, çıkartabilirsiniz. Eğer bir sıfır bir hesabınız varsa tabii ki de. Eğer yoksa da arkadaşlar büyük ihtimalle beş yüz altın falan filan gelecek galiba. Onu da göreceğiz birazdan. Evet, o zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak işaret tutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler on beş like bekliyorum. Eğer on beş like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şu anda hızlı bir şekilde bir gameplay ile karşınızdayım. Evet, şu an ilk başta elmas kapmacayla başlıyoruz arkadaşlar. Zaten az varmış abi. Bayağı iyi oldu bu da ve e, B B'si olmayanlar için dediğim gibi ücretsiz bir şekilde B B'yi de açmış olacaksınız. Hayırlı olsun şimdiden açan arkadaşlarımıza. Orada oruçlar nasıl gidiyor arkadaşlar? Allah, ben gittim. Oruçlar nasıl gidiyor baba? Oruç tutuyor musunuz? Kaç oruç tuttunuz? Hepsini yorumlarda bekliyorum. Ve şu anda eğer aşağıda like atmadıysanız arkadaşlar aşağıdan bir like atarsanız ve kanala da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, gençler üç bin aboneye doğru gidiyoruz. Baya güzel destek çıkıyorsunuz. Teşekkür ederim. Biz bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şu anda kazandık galiba zaten. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk zaferimizi hızlı bir şekilde alıyoruz. Ve Süper Ender Destansı ve gizemli oldu arkadaşlar. Çok güzel ve bir tane e, Bonnie'nin pini çıktı. Şu anda mücadelemizi hızlı bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tebrikler. Herkese ücretsiz bir bitti. Sen kazandın falan filan. Evet, altın veriyor arkadaşlar ve beş yüz altın veriyormuş. B B'si olanlara beş yüz altın hediye. Bir de ücretsiz şöyle bir tane star hediyemiz varmış. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. Ya baba şöyle son olarak da gizemli e, şeye kadar geldim ve burada da efsanevi star hediyesi var. Bunu da açmak istiyorum. Şöyle video güzel olsun diye arkadaşlar hızlı bir şekilde üç, iki, bir ve sıfır efsanevi starımızı açtık ve bin altın çıktı arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.